Bakalım belediye başkanı mı fazla dolduracak? Kaymakam mı? Evet, doldurun. Evet. Öğlen saatlerinde daha çok olurdu ama.
Hocam arı bile tutmuş yok.
Evet, gelebiliriz. Bakın şöyle doldurup şuradan tutuyorsunuz aşağıdan. Sallıyorsunuz, ortadan tutup geliyorsunuz. Bakalım, gelin önce bizimkine bakalım. Böcek var mı? 1, 2 arı çıktı. Evet, sinek çıktı. 5, 6. Bakın çok ilginç böcekler çıkıyor. 7, 8.
Bu kaç tane?
Biyolojik çeşitliliği görüyor musunuz? Ne kadar zengin. Bakın şuradaki türe bakın. Şu renge bakın. Şunların hepsi faydalı böcekler. İşte bizim zenginliğimiz bunlar. Faydalı böcekler de var burada. Evet. Şimdi bunları doğaya zarar vermemek için tekrar götürüyoruz. Şimdi bakalım. Milli Eğitim işi biliyor. <laughs> Üf. Üf. Bir tane daha var oradan.
Siz daha çok toplamışsınız.
Muazzam. Görüyor musunuz şu biyolojik şeyi? Öğlen saatinde yaptık.
Vardır, mutlaka var.
Evet, bakalım.
Milli Eğitim geçti daha.
Oo, var var var. Evet. Çok ilginç güzel böcekler var ya. Vallahi. Bakın kanatlı çok, örümcek çok. Evet, harika. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde öğretim üyesiyiz. Ekoloji farkındalığını oluşturmak için Ankara Üniversitesi bir çocuk üniversitesi kurdu. Biz de orada bir okulumuz var. Böcek Şenlik Okulu. Böceklerle ekolojiyi anlatmak istiyoruz. Ekoloji farkındalığını oluşturmak istiyoruz. Türkiye'nin biyolojik çeşitliliği çok zengin. Bununla övünüyoruz ama bunu katma değerli ürünlere dönüştüremiyoruz. Bunu eğitimde, bilimde, sanatta, tasarımda, eğitimde kullanamıyoruz. Bizim amacımız çocuklara yaşayarak bunu öğretmek. Şehirlere baktığınız zaman şehirde insanlar böcekten korkuyor. Böcekten korkarsanız bir tasarım yapamazsınız. Bir icat yapamazsınız. Neden? Mühendislik doğanın taklit edilmesi. Korktuğunuz bir şeyi taklit edebilir misiniz? Edemezsiniz. Dolayısıyla biz okul okul dolaşıyoruz. Bugüne kadar 2 milyon insana dokunduk bu ekoloji farkındalığıyla. Evet, bu ekoloji farkındalığının ilk adımı korkuyu yenmek.
Onun için de bizim bir sürü atölyelerimiz var. Bilimin eğlenceli yönlerini kullanarak çocuklara ve öğretmenlere doğayı sevdirmek istiyoruz. Bu da Türkiye'nin sadece Ankara'da değil, Türkiye'nin her tarafında bu hizmeti sunuyoruz. Hatta yurt dışına da açılım başladı. Almanya'da bu eğitimleri verdik. Şimdi tekrar İsviçre'ye gideceğiz. Oradan bir teklif geldi. Oraya gideceğiz. Ya bu farkındalık çok önemli. Özellikle eğitimde çok önemli. Mesela Batı'da bu doğadan kopuşlar başlayınca bu tür ekoloji okullarının sayısı arttı. Burada da çok sevindik. Böyle bir doğa okulunun kurulması bir köy yerinde muazzam bir şey. Ama bunun içini doldurmak lazım. Aslında kapalı alanlarda değil, açık alanlarda, ama bu kapalı alanda çok ciddi bir farkındalık oluşturacaktır bu müze. Ama bakın burada hep herkes topladı değil mi? Onlarca çok farklı böcek çıktı. Bunları daha önce görmüş müydük? Görmedik. Hiçbirimiz görmemiştik. Bunların ne işe yaradığını, bunları sanatta kullanabiliriz, bilimde kullanabiliriz, tasarımda kullanabiliriz, eğitimde kullanabiliriz. Hatta katma değerli ürün üretmede kullanabiliriz. Biz mesela böceklerden günde 50 milyon üretiyoruz faydalı böcek. Tarım ilaçları yerine bu faydalı böcekleri kullanıyoruz. Tarım ilaçlarına da her yıl 600 milyon dolar para veriyoruz. Ama bu böcekleri kullandığımız zaman hem sağlık giderlerimiz de azalacak, insanlar daha az hastalanacak. Yurt dışına bizim çiftçilerimiz ürün gönderdiğinde kalıntı oluyor, geri dönüyor. Bir de küresel iklim değişikliğinden bu tarım ilaçları istenmiyor. Bu faydalı böcekleri kullanmamız gerekiyor. Böcek Şenlik Okulu böyle bir misyonu yerine getiriyor. Bu farkındalığı oluşturmak istiyor. Burada da çok bilgi vererek değil. Çocuklar zaten sıkılıyor. <laughs> Biz bilimin eğlenceli yönünü oyuncaklarla, işte sanatla, tasarımla, belki resim yaparak bu etkinlikleri sürdürüyoruz.